Hepinize selam merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hadi tamam arkadaşlar. Brawl Stars serisinden mi gelecek? Brock kullanalım. Kafamın üstündeki yazıya uyalım. Neyse hadi. Durun bakalım. Ana sol tarafı açık diyor. Ona da uyalım. Hadi hazır verin gençler. Hazır ver. Hazır verin, hazır verin. Etkinlik bakın. Dur ben de etkinlik bakayım. Savaş topu yap Ömer. Çabuk. Bak ikimiz de istiyoruz. Hadi savaş topu, hadi hadi hazır. Gençler bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlığımız kafamın üstünde yazıyor.
Nasılsın Ömer?
Yani kafamın üstünde yazıyorsa ona uyalım.
Nasılsın Ömer?
Hadi video.
Nasılsın Ömer?
Arkadaşlar bu video tam olarak geri sarar. Bu serinin devamı gelecek. Bro seçmeyeceğim bundan sonra ya. Brock çok kötü oynuyor. Aha Jack. Ya bu Jack'ler bu kadar güçlü mü ya? Ömer kaleye yaklaştırma onları. Top nerede lan? Ha, Colt. Ölüyordum lan. Brock çok uzağa vuruyor da. Yaramaz. Bir roket kime? Aha helalsin Ömer.
Çok açmaya sahip de.
Bakalım. Şöyle. Top bende. Hadi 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 hadi. Bir Snapchat gelir mi? Gelmesin bence ya. Neyse ondan şükür. Neyse hangisi arkadaşlar. Bir tane daha. Evet bir tane bir el daha atalım. Çık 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 hadi çık. Hani oynanmaz karşı. Neyse bize tek başımıza oynarız. Hadi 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 hadi. Oo, Mr. P var. Bak ben Jesse'yi niye seviyorum biliyor musun? Vurdum. Şöyle bir Poco bir Jessie. Taretimizi koyuyoruz. Bir Poco bir Jessie. Anam Rico. As Poco. Ölürsem buraya fon müziği ekleyeceğim.
Ya. Ben buraya fon müziği eklerim. Bu arada ben iki kişi izliyorum. Ben fon müziği ekleyince görürsünüz artık orasını. Fon müzik değil, normal müzik de eklerim de telif yiyeceğiz.
Ömer.
As öl.
Gerek mi?
Adamsın Taret. Hadi as. Rico hazır. Üç ayaklı maymun seni. Şuraya koyalım. Taret vur onları.
Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce.
Hayır, hayır.
Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce.
Hayır, seni öldüm. Aa. Oğlum ne alaka lan, burada Brock kullanılır mı? Şu an tam şey. Onu. Sıkmayın benim tuvaletimi. Bana sıkıyorlar, ben ne anladım o işten. Geber. Ajan P, hadi gel gidelim. As. Hayır, öldürmeyin beni, öldürmeyin beni, öldürmeyin abi. Ya <laughs> son anda taret kurdum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bu dakikaya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Hemen sağ tarafta çıkan yazıya uymayı unutmayın, tam bu tarafta. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve